Tuna'yı öyle bir V S'ye davet ettim ki yemeğine V S atacağız. Şimdi şunu kuzu gibi düşünebilirsin Tuna. Bak bu kanka, ben şimdi kuzuyla koşuyorum bak.
<chuckles> Dur bakayım.
<laughs> Bunu da yer misin kanka? Dinozor bak bu.
Onu çeviririz şimdi. Ananın.
<laughs> Tuna hiç affetmiyor şu an var ya.
<laughs>
Yemek deyince.
<laughs>
Arkadaşlar Tuna eski F P S'çi bu arada. Yani biz on iki on üç yıl önce Wolf Team oynuyorduk Tuna'yla.
<laughs>
Eli ısıcak. Oha oğlum ne oluyor?
Evet evet.
Az <laughs>
Lan.
Oo, dibinden sıyırdı lan.
<laughs> Oğlum. Oha. Gördün lan.
Oha.
Oha.
<laughs> İntikam.
<laughs> Oo.
Kanka bu arada yılan yedin mi hiç hayatında?
Vallahi kardeşim düşünmüyorum yılan falan öyle düşünmedim yani.
Yoksa koynundan mı zamanında besledin?
<laughs>
<laughs> Video başlamadan önce çok önemli bir etkinlikten sizlere bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu etkinliğin amacı diğerlerinden çok farklı. Bu etkinliğin gerçekleşmesini sizlere duyurmaktan gerçekten çok onurluyum arkadaşlar. P U B G Mobile'da da böyle bir şey yaptığı için gerçekten çok teşekkür ederim. P U B G Mobile yine arkadaşlar duyarsız kalmayıp depremzedeleri desteklemek amacıyla oyunda bir etkinlik yaptı. Yani yıllardır bu tür olaylarda her zaman desteğini ve farkını göstererek bir kez daha ortaya koydu. Bu etkinliği şimdi sizlere anlatacağım. Bizlerin de oyun içerisinden destekleyerek çok kolay yapabileceği bir şey. P U B G Mobile, LÖSEV'e deprem bölgesinde sağlık problemi yaşayan çocuklara bir milyon T L bağışta bulunacak arkadaşlar.
Adam, adam.
Gerçekten harika bir hareket. Bu etkinliğe de sizler nasıl katılacaksınız? Ben bunu sizlere göstereceğim. Kesinlikle yapmayı unutmayın. Oyun içerisine girdikten sonra etkinlik kısmına tıklayıp buradaki alev işaretine bastıktan sonra arkadaşlar en alt tarafta deprem bölgesine destek olalım diye bir sekme var. Buraya tıklıyoruz. Burada da arkadaşlar tek istediği iki Temmuz'a kadar oyunda üç bin metre mesafe kat ederek buradaki bütün ödülleri de alabilirsiniz. bir milyon T L tutarında da P U B G Mobile destek verecek. Gerçekten arkadaşlar biz hani çok zor bir şey değil. Sadece P U B G Mobile'e girip istediğiniz bir modda üç bin metre koşmanız gerekiyor ve bu etkinlikten aldığınız ödülleri kullanmanız gerekiyor. Ben çoktan yaptım ve aldım da. Buradaki detaylı yazıyı da okursanız çok sevinirim. Bu bayram hepimizin bayramı olsun. Desteğinizi bilgisayar başından, telefonun başından böyle kolay bir şekilde de gerçekleştirebilirsiniz. P U B G Mobile bu bayramda da yine hiçbir şeyi unutmadı. Buradaki yazıyı da gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuncu etkinliklere katılıp günlük görevleri tamamlayarak LÖSEV ile deprem bölgesindeki çocuklar için yapacağımız bağışın bir parçası ol diyor. bir milyon T L tutarında destek depremden etkilenen ihtiyaç sahiplerini bulacak. Gerçekten çok hakikatli bir davranış. Gerçekten harika bir davranış. Ben de bunu sizlere duyurmaktan gerçekten gurur duyuyorum ve onur duyuyorum. P U B G Mobile'da da bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu etkinliğe katılıp bunları gerçekleştirmeyi kesinlikle unutmayın.
Arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla da bu videoyu veya bu etkinliği WhatsApp'tan, Instagram'dan istediğiniz yerden paylaşabilirsiniz. Bu gerçekten çok ciddi bir konu, ciddi bir mesele. Bence önemsenmesi gereken bir konu. Bu yüzden sizlerden de bu etkinliğe katılmanızı rica ediyorum. Teşekkür ederim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Evet, bugün Tuna bizimle beraber ve Tuna'nın ekibinden Bozkurt da bizimle. Kanka hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bugün arkadaşlar Tuna'yı öyle bir V S'ye davet ettim ki yemeğine V S atacağız. Kazanan kaybedene yemek ısmarlayacak. Öyle bir şey yapacağız.
Yalnız kredileri çektin değil mi kanka?
Evet, kredi çekeceğim arkadaşlar. Kaybedersem Tuna'ya yemek ısmarlayacağım ve kredi çekmem lazım. Bilmiyorum artık nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz. Biraz zor olacak ama. Kanka ne yersin?
Faizler artacak valla.
Ne istiyorsun?
Yani ne yersin deyince biraz sakin bro. Karar veririz ona.
Gerçi en son kanka bir kuzu yemiştiniz Faruk'la beraber.
<laughs>
<laughs> Bu sefer
Vallahi evet. Bir da danın da danalız.
Ananı s- yani bu kadar da olmaz.
Bu sefer dana istiyorsun galiba ama benim sana dana almam için iyi bir kredi çekmem lazım ama yersin onu da diye düşünüyorum.
<chuckles>
Neyse çok bekletmeden arkadaşlar. Aha dur, mouse'un şarjı bitiyor. Bitme, sakın bitme. Arkadaşlar bugün bir sniper map'i kurduk. Kendi aramızda herkes tek şeklinde kurduk. Bunu zaten belki P U B G Mobile'ı sık sık oynayanlarınız varsa biliyorsunuzdur. Herkes tek olacak, sniper ve M dörtlerle birlikte kapışacağız. Ee, en çok kill alan bakalım bir şeyler yapacak. Bu arada bu videoyu sizlerden güzel bir beğeni bekliyorum. Sizler için yani güzel bir, bak Tuna'yı getirttirdim yani, sağ olsun beni kırmadı bu video için.
Ne demek bro, aboneler şelale, like'lar şelale olsun.
İnşallah, hadi bakalım başlıyoruz ufaktan. Kanka burayı biliyor musun? Daha önce sana birazcık gösterdim ucundan ama çok oynamadık. Onu da söyleyeyim.
Çok ucunda.
Çok ucundan. Eski kurttur bu arada Tuna da ya. Zaten biliyor.
Yani P U B G'yi çok oynamadım.
Fazlasıyla.
Wolf Time oynardık.
Evet. Değil mi? Baya baya.
I need a weapon.
Evet evet.
Evet. Şimdi başlıyoruz.
Heh, gördün mü?
Bakalım.
Yani
Kaç yüz milyarlık bir yemek yiyeceğiz acaba?
kazanayım da.
Kanka sen kazanmaman lazım. Ben sen kazanmaman için elimden geleni yapacağım.
<chuckles>
Ben bir tane tavuk dönerle doyarım bak. Hiç sıkıntı değil.
Oğlum
Allah bu kim?
şu dinozoru <laughs> şu dinozoru sen sandım lan, sana benziyor.
Allah!
Lan aa, adam uçuyor lan.
Bana kanka bozkurt o.
Lan ben de uçuyorum.
Bu, aha buna geliyor.
Hayır. Lan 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 lan.
Hayır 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 hayır.
Oğlum tek yemedin ya.
Ay. Kanka gram canım vardı biliyor musun? Az kalsın ölüyordum ya. Dur bakayım bir. Şu bozkurt galiba. Bozkurt arkanda bu arada.
Lan lan.
Tuna haberin olsun kanka.
Harbi mi diyorsun?
Arkanda, evet, dikkat et.
Hayır. Lan, lan, lan hayır. Sal beni, sal beni. Bu hareket hayatımı kurtardı.
Dur bakayım. Aha. Kanka ben seni kili çaldım artık, helal et ya.
Ulan ya.
Ama Bozkurt bir problem, böyle bir hep sinsi atak yapıyor ya.
Evet abi. Abi ben çok sinsi kurtum ya.
Bozkurt bu arada sana neden Bozkurt diyorlar onu da söylesene.
Abi şöyle benim soyadım Bozkurt. Ee, Instagram'ım da Bozkurt'la başlıyor.
Evet.
Oradan Tuna diye diye artık adım Bozkurt olarak kaldı ya.
<laughs> Yani seni Wolf Team...
Muhabbet bu aslında.
Lan. Wolf Team'ci sanacaklar büyük ihtimal seni.
Lan.
Ben seni çok izledim ya.
Eyvallah.
Küçükken.
Lan. Kanka var ya tam kaçırıyordum. Dur şu Bozkurt'u bir... Oo lan Tuna'ymış karşıdaki.
<laughs>
Ben karıştırıyorum herkesi. Solumdaki Bozkurt'sa o zaman
Allah.
Lan.
Oy.
kaçtı. Tuna'ya geliyor.
Tuna beni vurma.
Hayda.
Yemeği beraber yiyelim.
Lan.
Ha tamam, ben Bozkurt'u çaldım kanka.
Aha.
Şu an killerde en önde olan kim?
Tamam.
Sanırım sensin abi.
Yok ben Team üçteydim galiba.
Oğlum nerede? Neredesin?
Şu Tuna mı?
Benim.
Aa Bozkurt'muş. Tamam Team üç benim. Şu an kesinleşti.
O zaman.
Şu Tuna galiba. Allah kuyuk attım sana ama. Şurada bir dinozorumuz var.
Ulan.
Ah be.
Kanka. Oo. <laughs>
Oha! Ne yaptım lan?
Fena vurdun ha. Bu arada Team birde Tuna. Kanka Tuna dört kill'de, ben beş kill'deyim. Bozkurt bir kill'de.
<chuckles> Lan.
Ben, ben Bozkurt'u vurdum vallahi yine. Kanka şu an tırsıyorum.
Çilekeş Bozkurt be.
Ben, benim şuradan şöyle bir uçarak gelmem lazım. Allah. Kanka gram canım var, tararsan ölürüm. Ama tarama.
Harbi mi?
Hayır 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 hayır. <laughs> Ya.
<laughs> Lan.
Vay, infoyu fena verdik.
Lan hanginizin hanginiz olduğunu bilmiyorum ki kanka. Gördüğüme sıkıyorum.
Bak şu solumdaki Bozkurt. Evet. Bozkurt niye bakmıyorsun? Oha.
Lan.
Hiç, hiç çaktırmıyor ha. Bozkurt da gizli kurt.
Oğlum.
Ben hayalet kurtu çektim abi. Ah be.
Ya kaçaman.
Kurtulamadım.
Kurtulaman. Kanka ben geliyorum.
Lan. Lan.
Oh be kaçırdı.
Oğlum ne hızlı, ne hızlı geldin lan.
Şimdi şunu kuzu gibi düşünebilirsin Tuna. Bak bu kanka ben şimdi kuzuyla koşuyorum bak.
<chuckles> Dur bakayım.
<laughs> Bu- Bunu da yer misin kanka? Dinozor bak bu.
O onu çeviririz şimdi. Ananın.
<laughs>
<laughs> Oha.
Yenir diyorsun ha o da.
Oha.
Aha Bozkurt, Bozkurt yine solumda.
<chuckles>
Hayır. O Tuna da bakıyor. Allah.
Ulan be. Ulan be.
Lan. Kanka senin yan evdeki çatıda. Bozkurt orada şu an. Şu hanginiz? Lan şarjör değiştiriyor. Aha bu Bozkurt'muş, tamam. Ben bunu vurdum ve kaçıyorum hemen. Hop. Ah be. Şöyle bir trick shot atayım mı Bozkurt sana? Atamadım.
Ya mermim bitti abi.
<laughs>
Oğlum ne oluyor lan?
Ne oldu kanka?
Lan A W P'ye lazer takmışım.
<laughs> Aksaklık oldu.
Oh be.
Teknik bir aksaklık olmuş o zaman. Bozkurt'a bak ya. Hemen kaçıyor. Kanka dibinde ha, dikkat et bak.
Gördüm gördüm.
Bozkurt sen bir videoda kusmuş muydun? Ben öyle bir şey hatırlıyorum.
E evet abi ya, Starbucks videosunda
Gördüm.
<laughs> Neler içmiştiniz de o kadar.
Fabrikada işçilerin lanetine geldik abi ya.
Ah be. <laughs> O sahne aklıma geldi şimdi.
Ufka bak. Ufka bak kanka. Allah kahretsin. Oğlum bu A W P ne kadar zorlanıyor lan böyle vurunca.
<chuckles>
Kanka sekiz x mi takılı sende? Ne takılı?
Lazer takılı oğlum. Oha.
E, se- şey tak, sekiz tak.
Hemen takabiliyor muyum?
Tabii ki tabii ki anında bas taba.
Ha, ben bilmiyordum bunu.
Oradan sekizi tıkla kuşan yap kanka. Şimdi her yeri her yeri çok daha rahat göreceksin.
Eee. Lan oğlum ayar yapıyorum. Adam vuruyor bana şerefsiz.
Bozkurt hemen bak.
Evet.
Eski kurt olabilirsin.
<chuckles>
Vay. Çatıya çıktı. Senin yan evde Tuna.
Ne şerefsiz oynuyorsun lan?
Evet evet var ya, taktikte oynuyor full Bozkurt. Dur şu.
Bak.
Geldim kanka, intikam hemen. Oha beni ne aldı lan? Ne oluyor Bozkurt? Hile mi açtın lan?
Ben ayarları yapamam doğru düzgün.
Üstüme geliyorsunuz.
Aldım kanka Bozkurt'u, sıkıntı yok. Biz şimdi araya alalım bir Bozkurt'u ya. Aa sana geliyor Tuna.
Diyorsunuz abi.
Lan gel bakalım.
Yan evde senin. Aa yedi. Alttan yedi kanka. Üstte çatıda bak. Biz teaming mi yapıyorduk birazcık ama olsun artık, ne olacak?
<chuckles> Göster göster.
Canı yok.
Göster lan kafayı.
Abi ben garibanım ya.
<chuckles>
Benim beni biraz bırakın. <chuckles>
Hani ya Bozkurt ne oldu? C S'deki figürlerin burada yok ya. Skill'lerin.
Abi <chuckles>
Dur dur ben alacağım ama sen vur vur Tuna vur kanka.
Bozkurt'u.
Sıkıntı yok. Bozkurt üçüncü olursa bütün hesaplar Bozkurt'tan ya.
Doğru.
Hayır.
Aha indirdim orada da. Tamam.
Hayır.
Bayağı bunalıma soktuk ya şu an Bozkurt'u.
<chuckles> Lan geliyor Furkan.
Birinci Tuna mıydı?
Allah.
Lan Bozkurt nerede?
Bu ne lan? Kayalar nereden çıktı?
Lan. Ah.
<laughs>
Tuna hiç affetmiyor şu an var ya. Yemek deyince. <laughs> Kanka böyle en son bayıla bayıla yediğin yemek neydi hatırlıyor musun?
Bayıla bayıla mı?
Bayıla bayıla böyle.
Sushi abi ya. Sushi çok seviyorum.
Sushi değil mi? Bir üç yüz tane yersin herhalde.
İki, iki yüz yemişliğim var.
Ha doğru, senin videoda harbiden ha.
Hatta sende vardı oğlum.
Doğru kanka, ben de vardım o videolar. Ben ondan sonra bir daha çektin sandım da.
Aynen. Yok yok.
Ulan Bozkurt, ulan Bozkurt.
Abi yine mi orada doğdun ya? Kaç?
Beyler üç, iki, bir lan maç bitiyor. Son iki saniye.
Lan maç bitiyor.
Hayır.
Allah.
Hayda. Şimdi kim oldu? Bozkurt mu üçüncü oldu?
Aynen. <chuckles>
<laughs>
Arkadaşlar şimdi ikinci oyuna geçiyoruz. Bundan önceki oyunda Bozkurt üçüncü oldu. Ee, bana tavuk döner. Ben yarım ekmek tavuk döner istiyorum Bozkurt'cum. Tuna'ya da e, artık sen bilirsin.
Abi Ya- yarım ekmek senin köpeğin olsun abi ya.
Tamam bana büyük baş dinozor.
<laughs> Dinozor olur, büyükbaş olur, T-Rex olur.
<chuckles>
<laughs> Ne bileyim işte kurt olur, boğa olur. O sana kalmış. Şimdi arkadaşlar farklı bir A V M modundayız. iki vs bir yapacağız. Bu mod da çok eğlenceli. İlla ki belki oynamışsınızdır. Arkadaşlar şimdi ayarladık. Sonunda iki vs biri başarabildik. Sürekli oynaya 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 iki vs bir atacağız.
Aynen. Aynen.
Aha başladık. Bu mod da bayağı güzel ya. Oo Tuna hiç Tuna hiç acımıyor ya.
Lan lan. <laughs>
Tuna hiç acımıyor. Lan ben
Gel lan.
A, sanırım
buradan geri kaçayım. Ha. <laughs>
Ben bug'landım.
<laughs>
Ulan iki kişi de daha zormuş be.
<laughs>
Yemedi be.
Lan neredesin?
<laughs> Anında hop oradayım hop buradayım.
<chuckles> Lan oğlum mermi bitti.
Aşağı atladığımızda uçuyormuş ya. Aa
Evet evet ölüyor
Aynen, aynen.
yok lan uçmuyormuş, ölüyormuş.
zaten.
<laughs> O sadece başlangıçtaymış.
Senin canın az olduğu için olabilir abi.
Başta ben de öyle. Lan.
Kanka dibinde doğmuşum.
Arkacı kurt.
Benim bug'lı şu an.
O bug'dan çıkman lazım bu arada. Aha Tuna geldi. Hayır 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 hayır. Kötü kaçırdım ya.
<laughs>
Bozkurt seni vuramıyoruz lan.
Evet, evet, ben ne ateş edebiliyorum ne bir şey yapabiliyorum.
Lan. Kaçma lan.
Kanka kaçmam lazım. Yoksa sıkıntıya gireceğim. Allah yine düştüm.
Zaten öldüm her türlü.
Aha dur, atladım ben aşağı.
Aha zıplamaya bastım. Lan bir şey oldu.
O! O geri geldin mi? Lan.
Kanka taklayı takmışım ben.
Lan.
<laughs>
Heh.
Ne yaptın oğlum oraya?
Allah onu da hallettim.
Ay!
Tamam.
Lan.
Kanka benim yerim çok iyi. Hayır hayır. Ah be.
<laughs>
Ulan Bozkurt. Bozkurt tam kurt ya.
Abi yok. Ben öğrenci adamım abi.
Öğrenci mi? Ulan parçalıyorsun lan bizi.
Yok abi ya. Sana döner hallederiz de Tuna sıkıntı.
Of.
<unintelligible> Oh.
Oha havada falan vuruyor. Bozkurt açtı
Şimdi
Ben abi
ultiyi.
bir şey diyeceğim. Ben de vurdum seni. Aynı anda vurduk. Bozkurt aldı.
Ona yazdı demek ki. Kanka şunu bir... Aa vuramadım lan.
<chuckles>
Arkadaşlar Tuna eski F P S'çi bu arada.
<laughs>
Yani biz on iki on üç yıl önce Wolf Team oynuyorduk Tuna'yla. Eli sıcak. Oha oğlum ne oluyor?
Evet evet.
Az
Gel lan. Furkan'ı da yedim.
<laughs> Beni de yiyecek. <laughs> Oğlum hareket edemiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar hiç böyle hayal etmemiştim ben. Hah.
Lan be lan be.
Abi beni vurabiliyor musun? Hareket etmiyorum.
Seni seni vururum birazdan. Hiç sorun değil. Kanka.
Yok sanırım ben yiyeceğim.
Aa olmadı.
Lan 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 lan.
Hayır hayır hayır. Ben bir şuradan atlasam şöyle. Ölmüş olabilirim.
Hayır.
Buradan zıplıyordu ya. Az önce zıplamıştı ama.
Evet evet daha demin bir şey diyeceğim.
Bazen zıplıyor.
Herhalde tam ortaya falan düşman gerekiyor olabilir.
Tam ortaya düştüm kanka az önce aslında.
Canın canın düşüyor olabilir abi.
Allah Allah.
Bozkurt sen niye ölmüyorsun ya? Bakta kaldı bak yine.
<chuckles>
Gel bakalım sen şöyle.
Oy var ya tam cross'u getirmiştim üstüne.
<laughs>
Heh tamam.
Ulan ya ben de aynı sıkıştım sen aldın.
Bu arada hala bug'da galiba Bozkurt.
Ulan be.
Evet evet ben çözmeye çalışıyorum abi.
Olsun da havada uçuyor lan.
Evet, onu da fark ettim.
Abi kurt gücü ya işte.
Bu map bay- bayağı eğlenceliymiş.
Görüyor musun?
Evet güzel güzel.
<laughs>
Ben kendimi korumaya aldım.
Ay yedi on bir.
<chuckles>
Arkadaşlar bu oyun benim işim zor. Lan. Heh.
Ulan ya, ulan ya.
Hiç çıkamıyor musun oradan Bozkurt?
Yok çıkmaya çalışıyorum da çıkmıyor.
<chuckles>
Anında uçuruyor ya.
Evet evet. Lan bir dur yerinde.
<laughs> Kardeşim ben taklacı kurdum. Aa.
<laughs> Böyle taklaya gelirsin işte. <laughs> Lan lan oğlum.
Oo, dibinden sıyırdı lan.
Oha. Gördüm lan.
Oha.
Kanka ben geri geliyorum bu arada aşağıdan. <chuckles>
Sen o, o yuvarlakları atlayınca mıydı? Aha tamam.
Trickshot attım lan sana.
Çöz. Sen trickshot'ın kralını attın bu arada, gördüm.
Evet. Lan lan neredesin?
Kanka şu yuvarlaklara düşersek atıyor galiba ya. Aa tamam.
He, o bak.
Ben çözdüm.
Attı seni. Attı seni.
Çözdüm çözdüm. Evet.
Lan neredesin?
Kanka zıplıyorum ben havaya sürekli.
Heh geldim lan.
Geldim geldim.
Oha!
<laughs> İntikam.
<laughs> Oo, dur geliyorum lan geliyorum oğlum dur.
<laughs> Tamam ben yeni yerimi buldum ya. Bo Bozkurt da
Ben de buldum abi. Ben çok rahat.
Aha öl lan.
bak. Oha kafa vurdun lan bir de.
Ben de şey havada vurdum.
Ben çok rahatım şu an.
Hayır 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 hayır. Hadi hadi hadi, hadi zıplamaya gel, hayır. Aha tamam oldu.
Gel lan sen şöyle.
Hop. Var ya böyle kendimi bildiğin teslim ettim ya.
<laughs> Evet.
Hah.
Hayır ya. Ben de aynısını yaptım şimdi.
Bozkurt hala mı aynısın? Ha kendini patlattı sonunda.
Heh, ben kendimi öldürdüm tamam.
Fa evet, onu on yedi zaten fark bayağı açılmış.
Evet abi. Bug'a girerseniz kendinizi öldürün.
Tabii efendim. Mantıklı bir karar. Kanka kötü sıkıştım buraya.
Ya.
Aa.
Hoppa.
Oo.
iki versus bir hiç kolay olmuyor arkadaşlar.
Allah aga tavuk dürüm, dürüm dönerle yırtamayacağım.
Hoppa.
Kanka ben sana iki tepsi soğuk baklava ısmarlasam olur mu?
Vallahi uyar abi. Soğuk baklava kilosu bin lira falan zaten.
O <laughs> Harbi mi? Kilosu bin lira var mı soğuk baklavanın?
Var. Nereden bildiğimi sorma.
<laughs>
<laughs>
Sen diyorsan doğrudur. Yoksa yakında öyle bir video mu geliyor?
Evet evet gelecek bir şeyler ama
Ama spoiler vermiyoruz.
spoiler yok.
Arkadaşlar Tuna'nın kanalından onları da öğrenebilirsiniz. Tüm detaylarıyla.
<chuckles> Ulan ya.
<laughs> Ama öldüm.
Ulan ya.
Öldüm bu sefer. Bu sefer zıplama yerine düşemedim.
Sana affetmedi.
Tavus Strong. Kanka gözlüğün çok güzelmiş bu arada.
Değil mi?
Lan ne yaptın öyle? Yere eğildim meyildim işte.
<laughs> Drop shot kanka, yılan yaptım kendime. Kanka bu arada yılan yedin mi hiç hayatında?
Yılan kanka yemedim ya.
Düşün, hiç böyle düşünüyor musun ileride?
Vallahi kardeşim düşünmüyorum yılan falan öyle düşünmedim yani.
Yoksa koynunda mı zamanında besledin?
<laughs>
<laughs>
Fark kapanıyor ya.
Fark kapanmıyor. Şu an içimden geçme tabirini tam anlamıyla yaptı arkadaşlar.
Hoppa! Harbiden harbi içinden geçtim Furkan'ın.
Bu arada beni de yiyecek yakında diye.
Ulan. Lan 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 geri gidiyorum. Oo. Bir erkeğin en savunmasız anı aga, havada uçtuğu an.
Oy, tam gidişata. Gerçekten eğer bir de zoom açıksa A V M'de otuz iki oldu ya. Tüh, otuz birde kalsaydı.
otuz bir. <laughs>
Bizim P U B G'de kanka bir otuz bir esprisi hep alıp gittiği için başını.
Son Furkan'ı vurdum be. Ah be kaçtı. Oyun bitireceğim şimdi. Bam!
Oy.
<laughs> Bayağı alıştı harbiden.
İşte kö-, kökeni kazıdık.
Ben, ben sanırım harbiden kazındı arkadaşlar. Ben kaybettim bu sefer. Yapacak bir şey yok artık. Tuna'ya e, istediği bir şey de yine ortak.
O değil de benim, benim öldürme sayıma bak lan. Ha senin, senin, seninkiymiş pardon.
otuz bir mi? <laughs> Benimki otuz birmiş. <laughs>
Seninkiymiş. <chuckles>
Kanka senin de olabilir. Hiç sorun değil ya. Seninki de otuz bir.
Benim de olsun hadi otuz bir benim olsun.
Sen... Kanka o zaman şöyle yapalım. Biz Bozkurt'la sana yakın zamanda ilk buluşmamızda doyacağım bir yemek ısmarlayalım. Tamam bu sefer...
Öyle bir şey var mı abi?
<chuckles>
<laughs> Oğlum geçenki maçı sen kaybettin, bu maçı da ben kaybettim. Biz ortaklaşa girersek danaya girer gibi Tuna'yı anca doyururuz bence.
Abi, önemli olan beraber girmemiz değil zaten.
Ortaklaşa bir soğuk baklavaya girersiniz. <chuckles>
Tuna'nın doyması.
İşte bir, bir beş bin liraya falan hallederiz gibime geliyor Bozkurt.
<chuckles>
İki buçuk sen verirsin, iki buçuk ben veririm. Kuzu olur,
Olur olur.
<chuckles>
dana olur, kokoreç olur, bir şey olur. Bir şey buluruz artık.
Ama tabii ki de bunun için like atmaları ve abone olmaları lazım sanırım.
Evet. Arkadaşlar bu videoya güzel bir beğeni gelsin.
Aynen.
O zaman Tuna'yla yemek videosunda ben de belki benim kanala çekeriz. Bilmiyorum, böyle ufak çıtırından bir şey. Belli de olmaz. Kanka teşekkür ederim bu arada videoya geldiğin için.
Ne demek bro, her zaman.
Biz teşekkür ederiz abi.
Eyvallah kanka, çok Bozkurt'cum sağ olsun sen de geldiğin için. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İsteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Öptüm oğlum. Allah'a emanet.